Herkese selamlar. Bugün sizlere Genshin'deki yeni Serenitea Pot temasını nasıl alabilirsiniz onu göstereceğim. Öncelikle başlamadan önce etkinlik sayfamızda bu şekilde bir etkinliğimiz var. Kendisinden bir adet dekorasyon alabiliyoruz. Eve koymalık gayet güzel bir heykel. Oyun içi de göstermem gerekirse bakın heykel bu şekilde duruyor, gayet hoş. Evet, heykeli de almayı unutmayın dedikten sonra isterseniz hızlıca temayı nasıl alabilirsiniz göstermeye başlayayım. Görev sekmemizde Hükümdar Görevi bölümüne geldik ve Fontaine'in bölüm 4 sahne 1 görev serisi var. Burada sahne ışıklarının gölgelere gizlendiği yalanlar diye bir bölüm olacak. Eğer ki bu bölümü bitirirseniz bu temayı almaya hak kazanıyorsunuz. Çok bir gereksinim yok açıkçası. Evdeki NPC'mizle konuşup çaydanlık dükkanına geleceğiz ve 4. sekmede bakın şişedeki çalkantılar diye bir eşya olacak. Satın aldıktan sonra envanterden bunu kullanacaksınız. Hemen ardından NPC ile tekrar konuştuğunuzda ikinci seçenekte bakın çaydanlık düzenini değiştir diye bir seçenek parlayacak zaten. Sonuncu temaya tıklayıp bunu değiştir diyeceğiz. Evet, yeni temamızı bu şekilde açmış olduk. Ev falan bayağı güzelmiş bu arada. İsterseniz bir de hızlıca evin içine bakalım. Bu arada hani bu temadan temaya geçseniz bile evleri farklı yerlerde kullanabiliyorsunuz. Yani bu ev tasarımı hoşunuza gittiyse eğer ki hani Inazuma'nın temasında da kullanabilirsiniz. Sumeru'nun temasında da kullanabilirsiniz. Yani bu hiçbir şekilde fark etmiyor. Sadece hani evi istediğiniz temaya koyabiliyorsunuz. Hangi temada oynamak istiyorsanız hani temayı farklı, evi farklı yapabilirsiniz. Vallahi benim açıkçası hoşuma gitti ama Inazuma'dan şaşmam büyük ihtimalle. Inazuma teması daha çok hoşuma gidiyor benim. Videoyu da burada yavaştan bitirelim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Beğendiyseniz like atmayı ve destek için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.